G X Başkan. Ya o oynasın ya, G X Başkan olur. Frank oynayabilir mi ki burada? Hadi bir deneyelim. Frank'ine bir bakalım. Aa kapı. Aa kapı. Arkadaşlar bu çok önemli. Bakmam lazım. Çok önemli bir şey gelmiş olabilir. Kusura bakmayın yandaki arkadaşlar. Satıyorum. Ay, geldim chat. Bizimkiler patladı kesin lan. Bu kadar dayanmalar imkansız bu arada. Mid alabilirim. Sıkıntı yok. Aa, gelen şeyi merak ediyoruz mu? <laughs> Durun bekleyin. Gösteririm. Maçtan sonra bekleyin de göstereyim. Tamam, mid oynarım ben ya. Top geldi mi? Yes, çok iyi.
Yeah,
Geldik geldik arkadaşlar, yayındayız. Alo. Yayına odaklanın ki.
Unknown Brain,
Çok iyisin Frank.
Marvin Devine.
Ananın.
Uh, I'm saying the lies, saying that I wasn't right, yet I was right by your side.
O neydi ya? İki tane balon da çarpmaz ya.
You manipulator, playing games and I don't know what you say about our private conversations, but it's got 'em hating.
Ee, geliyorum geliyorum.
Thanks to all the
Ama Carl bence çok iyi ya. Carl'dan vazgeçemiyorum, daha da hayırlısı.
celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. Uh.
Tamam, o da güzel. Hocam beni ileriye atlayıp artık şamar olanı yapabilirim burayı. Kanka to- keşke topu atsaydın. Allahu Ekber. Kanki lan oğlum o Primo'yu nasıl kesemedin? Oha. Bin canı vardı adamın. Orada ne oldu lan? Primo'ya ekstra buff mı geldi o an? Dokunulmazlık buff falan. Yapmayın ya. Ulan verdik maçı lan. Oto yapmayın. Oto pişmanlıktır. Ha, Primo'ya bakın please. Tamam gel abi gel abi gel abi. Topla gel. Oha ya Primo bir şey diyeceğim arkadaşlar. Harbi taşıyor ya köpek. At. Atması lazım. Çok iyi. Güzel.